R R R R R R R R
Like a like a
R R R R
like a.
L
Hepinize merhaba arkadaşlar, LegalTopya kanalında herkese selam. Bugün sizlerle birlikte abi riskli chest game yapacağız abi. Mesela size buraya çektik beyler. Geliyorsunuz mesela ya sağ ya sol, birinde DL var bunun. Buraya baktın domates abi. Burada domates çıkıyor. Buna dokunursunuz domates. Tabi değiştireceğiz her tur. Buraya da DL var. Yani eğer bunu tıklarsanız DL alıyorsunuz. Doğru chest'e bulursanız DL'yi alıyorsunuz. Büyük ihtimal çok DL kaybedeceğiz ama değer. Yani riskli chest game, yani %50 %50 şansınız var. Ya DL ya da domates alacaksınız. Domates yani. Şimdi birini çağıralım, sonra videoya devam ettirelim. Beyler bir çocuğu gördüm. Sinirlenmiş çocuk. 20 VL'm çalındı. Merhaba. Yogo Chest gelir misin? Emo X Reis. Emo. Yogo Chest gel. Belki kazanır bu dostumuz. Yogo Chest nerede? Yogo Chest. Yogo Chest. Burada. Hemen girdik. 20 VL çaldı o ediyor. Evet, merhaba Emo. Şimdi ilk %50 şansın var. Birinde DL, birinde ise domates var. Eğer şanslıysan DL'yi alırsın. Seç Emo. Kanka bende şans yok diyor. <laughs> Seç Emo. Denemekten zarar gelmez. Emin misin? Emo. İstersen almam. Yo, banlamam. Hangisi Emo? Seç. Domates kazandın Emo. Domates kazandın, evet abi. <laughs> Biliyordum. Şanssızım. Videoya söylemek istediğin bir şey var mı? Bakalım ne diyecek. Domatesi söyle. Domatesi niye almıyor acaba? 5 VL attı. Çekiliş yap. Alını. <laughs> Görüşürüz Emo.
Domatesi almak ister misin? <laughs> Domates almak ister misin Emo? Tamam. Bay bay. Deyip banlayalım arkadaşı. Banlanmıyor lan. Tamam. Diğer kişiye geçelim. Evet, bir arkadaşı çağırdık, geldi. Seni banlamak zorundayım. Merhaba. Ekto. Nasılsın? Gördüğün üzere burada iki tane chest var. Eğer şanslıysan bir diamond lock'u kazanacaksın. Seç Ekto. Ya da domates alacaksın. Evet, sanırım seçti. Bu mu? Seçti herhalde. Emin misin? Emin misin? Boom. Evet, ilk DL'mizi Ekto kazandı. Diğerinde de domates vardı, gösterelim. <laughs> Domatesi de aldı. <laughs> Domatesi aldı. Al. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. <laughs> Değdi domates, acıkmış. Neler düşünüyorsun? Düşünüyorsun. Videoya selam çak. <laughs> İyi düşünüyormuş. Videoya bir selam çaksın. İnşallah klavyesi çok gelmiyormuş. İyi oldu. Görüşürüz. Seni banlamam lazım. Çakalım abi. Böyle hemen. Evet, banladık. Şimdi ödülü bu sefer sola koyalım. Hep sağ, yani iki turdur sağdaydı. Bir kişi buldu. Bu sefer buraya DL attık. Bir de buraya domates atalım. Bir tane. Şimdi hemen birini bulalım. Evet, bir arkadaşımızı çektik. Shop'u varmış. Ben de çağırdım buraya, gel dedim. Merhaba. Gördüğün üzere burada iki chest var. Eğer şanslıysan bir DL'ye ulaşacaksın. Ama eğer şanssızsan domates alacaksın. Seç. Allah'ım. İnşallah kazanır ya. İnşallah kazanır. Ulan hayır. Hadi lütfen kazan. Hop. Emin misin? Emin misin diyelim. Evet. 3, 2, 1. Hop, Diamond Lock. Kazandı kardeşimiz. Hayırlı olsun.
YouTube LegalTopya GT abi. Abone olursun. Görüşürüz. Çok mutlu oldum. Hani çok DL'si olmayan bir arkadaşımız kazandı. Çok DL'si yok, shop'u varmış. Adam da mutlu oldu yani. Onu banlamak zorundayım. Şimdi diğer kişiye geçelim. Evet, Berat X37'yi bulduk. Kastamonluymuş hemşerimiz. Onu da hemen çekelim. Merhaba Berat. Evet. YouTuber'ımız. Gördüğün üzere iki tane chest var. Evet. Eğer şanslıysan DL'yi alırsın. Yoksa domates. Evet, gidiyor. Bilmem. Şimdi siz de bilmiyorsunuz büyük ihtimal koyduğum yere. Çünkü videoya koymadım bunu yaparken. Siz de tahmin edin. Bakalım Berat kardeşimiz bulacak mı? Ben de çok hatırlamıyorum ama sanırım doğru yer şeyde. Sağ tarafta sanırım. Of. %50 şansın var. Sakin ol. <clears throat> Edle. Adam Ediz <laughs> diyelim kardeşimizi. Bence sağ, evet. Emin misin? İnşallah şu emin misin dedikten sonra dönmez, yoksa harbi vicdan azabı çekerim yani. Evet. 3, 2, 1. Bu da DL'yi kazandı. Sadece Emo kazanmadı. Emo demişti zaten. Ben şanssızım demişti Emo. Kazandın. Abi bak, çok mutlu olan adamlar oluyor. Yani adam çok mutlu oldu yani. Rica ederim. Abone olmayı unutma. Çok sağ ol diyor. Abone ol. <laughs> Banlamam lazım. Görüşürüz. Kardeşimize de kazandırdık. Hemen onu da banlayalım. Herkese. Ama dur dedi de. Neyse tamam, yapacak bir şey yok. Şimdi son kişiye doğru mu gitsek? Bilmiyorum. Buna bir bakalım. Az önce şuraya koyduk. Şimdi de bu sefer buraya koyalım bu sefer. Buraya attık bir DL'mizi. Buraya da domatesimizi atalım.
Hemen diğer kişiye geçelim. Evet, ikisi de geldi ama birini maalesef banlamam lazım. Parkesiz, kusura bakma. Hemen kardeşimizi çektik buraya. Merhaba. Gördüğün üzere iki tane chest var. Eğer şanslıysan DL'yi kaparsın. Kaparsın. Bakalım ne diyecek. Seç. Muf muf muf. Ban yedi. Evet, cidden. Aa, Ultimate bozulmuş lan, dur açalım şunu. Evet, cidden. Evet, videodasın. Selam YT. <laughs> Selam YouTube. Seç. Bakalım hangisini seçecek kardeşimiz? Hangisi? Sağdaki mi? Emin misin? Sanırım kaybeden tarafta o. Eminim. Domates aldı. Renkuk. Domates, afiyet olsun. Abone olmayı unutma. Bu sefer bu DL'yi de vermek istiyorum bu kardeşimize. Al, bu da senin olsun. Aa, almadı lan, dur. Normalde alırdı. Al, bu da hediyem olsun. Videoyu bitirelim çünkü kardeşimize de verelim. Bu da senin olsun. Abone olmayı <laughs> unutma. Diyelim ve bunu da banlayalım. Kardeşimizi de banlayalım. Tamam, şu an olacağım, görüşürüz dedi. Evet beyler, videomuz bitti. Herkese kazandırmaya çalıştım elimden geldiği sürece. Eğer abi like'larımız çok düştü, lütfen like atın, abone olun, like atın lütfen. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.